Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galaxy A32 kutu açılımı incelemesini yapacağız. Arkadaşlar kutu bu şekilde sıfır arkadaşlar, üstünde jelatini duruyor. Bu şekilde böyle. Daha yeni alındı arkadaşlar bu. Fiyatı 4100 lira. 4100 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Bu telefon Türk Telekom'dan alınma bir telefon. Şu şekilde Samsung etiketi var, garantili olduğunu belirten. Arkadaşlar burada da Samsung yazısı. Burada da altta e-mail kodları falan var arkadaşlar. Burada rengi var. Bu telefon Samsung Galaxy A32 128 GB hafıza 6 GB RAM'e sahiptir. Paketimizi açalım arkadaşlar. Evet, paketi atalım. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye, hemen bıçağı alıp geleyim. Burada hemen bir makas alıp geliyorum arkadaşlar. Bu makas buldum arkadaşlar. Bıçağı bulamadım. Bakın makasla şu yerleri keseceğiz arkadaşlar. Etiketleri açtık. Arkadaşlar burada da gördüğümüz gibi telefonumuz bizi karşılıyor. Telefonumuzu aldığımız zaman elimize arkadaşlar bu şekilde. Önü bu şekilde arkadaşlar. Samsung Galaxy A32. Arkadaşlar burada 3 tane kamerası var. Burada da flash var arkadaşlar. Bu flash aynı zamanda telefon feneri olarak kullanılıyor. Burada Samsung yazısı var. Burada da sim kart, hafıza kartı ayartmak için. Arkadaşlar bu telefonumuz bu arada çift simlidir. Yani iki tane çift sim kartlıdır arkadaşlar bu telefon. Şuraya kenara koyalım. Şöyle şunu kaldıralım. Arkadaşlar bir adet garanti belgesi bizi karşılıyor. Şu şekilde. Öyle bu şekilde. Arkadaşlar şurada bir adet şarj aleti var. Dışarı jelatin soyalım.
İşte şurada da kablomuz burada. Arkadaşlar bu telefondan kulaklık çıkmıyor ne yazık ki. İşte şu poşeti, şu kablolu poşeti şuraya şöyle koyalım. İşte şu kabloyu da şuraya takalım. İşte taktık. İşte bu şekilde. Şimdi gelelim incelemeye. Dediğim gibi arkadaşlar kutu içeriği bu şekilde, kutusu bu şekilde, şarj aleti de bu şekilde. Arkadaşlar şunları biz şuraya şöyle koyalım. Şöyle kutumuzu da kapatalım. Şöyle bir saniye, kutuyu şöyle kapatalım. Şu an neticede kutumuz kapandı. Şarj aletimiz dursun kenarda arkadaşlar. Şu an telefon videodan sonra ben bunu açacağım. Bu şekilde. Umarım arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.